Atatürk'ün Cumhuriyet sonrası kadınlara verdiği haklardan sonra ilk kadınlarımızı birlikte kompozisyon haline getirdik. Ee, Afet İnan ve Sabiha Gökçen Atatürk'ün manevi kızları. Sabiha Gökçen ilk kadın pilotumuz, aynı zamanda dünyadaki ilk kadın savaş pilotu. Ee, Afet İnan ilk kadın tarih profesörümüz, ilk kadın avukatımız, e, ilk kadın doktorumuz ve e, Gül Esin Hanım e, Aydın'da yapılmış seçimlerde ilk kadın muhtarımız seçilmişti. Remziye Tunçer ilk kadın kimyagerimiz, Türkan Akyol da ilk avukatımız.
Merhabalar, ben Adıyaman Üniversitesi Güzel Sanatlar üçüncü sınıf öğrencisi Sinem Aran. Kadınlar Günü'ne özel bir eser çıkartmak istedim ben de. Kilerin masumiyetinden yola çıkaraktan kadınlara özel bir şey olsun istedim.
Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü öğrencileri tarafından düzenlenen sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü temalı resim sergisi açılış programına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bu güzel gün, gün demek istemiyorum gerçi, bu bir güne sığmaz ama burada yeniden arkadaşlarımızın gece gündüz çalışıyor, gerçekten gece gündüz çalışıyorlar. Hocalarımız da emek veriyorlar. Bugün bunların meyvelerini, eserlerini görüyoruz. Keyifli yaşayacağız bunu. Güzel bir günü de idrak ediyoruz. Zaten konumuz bu başlıkta. Hoş geldiniz. Lütfen eserlere uzun uzun keyifle bakalım. Büyük emekler var, büyük çabalar var. Hayırlı olsun. Hocalarıma da bir kere daha teşekkür ediyorum. Değerli öğrencilerimize ellerine sağlık. Burada iki çalışmamız var. E, resimler de var. Seramik çalışmaları da göreceksiniz. Fakültemizden e, size güzel bir hediye olarak bunu lütfen kabul buyurunuz. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Saygıdeğer rektör yardımcım, saygıdeğer dekanım, sevgili öğrenci arkadaşlar ve hocalarımız. Önemli bir günde buradayız. Hepinize öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında yapmış olduğumuz üniversitemiz tarafından ilk etkinlik tabii bu. İlk ayağı, ilk adımı, ikinci adımı yarın çok güzel bir atölye çalışmalarıyla sizlerle birlikte olacağız tabii. Saygıdeğer rektör yardımcımız Sercan Pektaş hocamızın katkılarıyla ve koordinatörlüğünde. Benim için sürpriz bir konuşma oldu, onu söyleyeyim. Çok heyecanlıyım. Öğrencilerim adına da çok heyecanlıyım. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Kadınlar olarak geçmişte de vardık, bugün de varız ve gelecekte de var olacağız. Herkesin eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Neyse. Ben söyledim ve yapmak istemiyorum.